iki bin yirmi altı Dacia beş yüz incelemesine hoş geldiniz. Bugün otomobil dünyasında uygun fiyatlı mobiliteyi temsil eden bu yeni modelin detaylarına birlikte bakacağız. Dacia markası her zaman pratiklik ve ekonomik çözümlerle öne çıkmıştır ancak iki bin yirmi altı yılı için hazırlanan Dacia beş yüz modeli bu anlayışı modern bir dokunuşla birleştiriyor. Şehir içi kullanım için özel olarak tasarlanan bu kompakt araç hem tasarımı hem de sunduğu teknik özelliklerle dikkat çekiyor. Dış tasarıma baktığımızda aracın oldukça modern ve kompakt bir gövde yapısına sahip olduğunu görüyoruz. Yaklaşık üç bin yedi yüz yirmi milimetre uzunluğa ve bin yedi yüz yirmi milimetre genişliğe sahip olan bu model dar şehir sokaklarında manevra yapmayı son derece kolaylaştırıyor. Ön kısımda Dacia'nın yeni tasarım dilini yansıtan keskin L E D gündüz farları ve daha dik bir burun yapısı göze çarpıyor. on altı inçlik alaşım jantlar ve gövde boyunca uzanan siyah koruma plastikleri araca hafif bir S U V havası katarken aynı zamanda günlük kullanımda çizilmelere karşı koruma sağlıyor. Aerodinamik yapısı sayesinde yakıt tüketimini minimize eden bu tasarım düşük sürtünme katsayısıyla otoyol sürüşlerinde de sessiz bir deneyim vaat ediyor. İç mekana geçtiğimizde bizi şaşırtıcı derecede geniş bir yaşam alanı karşılıyor. Dacia beş yüz modelinin iç kabini akıllıca yerleştirilmiş saklama alanlarıyla dolu. Konsolun merkezinde yer alan on inçlik multimedya ekranı kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği sunarak sürücüye büyük bir kullanım kolaylığı sağlıyor. Sürücü tarafında ise yedi inçlik dijital gösterge paneli aracın hız, yakıt durumu ve menzil gibi kritik bilgilerini net bir şekilde yansıtıyor. Koltuklarda kullanılan kumaş kalitesi önceki nesillere göre artırılmış ve uzun süreli sürüşlerde konforu desteklemek amacıyla yan destekler güçlendirilmiş. Bagaj hacmi ise bu sınıf bir araç için oldukça makul seviyede tutulmuş olup arka koltuklar yatırıldığında yaklaşık dokuz yüz litreye kadar genişleyebiliyor. Teknik özellikler kısmında iki bin yirmi altı Dacia beş yüz farklı motor seçenekleriyle karşımıza çıkıyor.